Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sosyal bilgiler dersimizin etkin vatandaşlık ünitesinin ilk konusu olan çocuk olarak haklarımız konusuyla dersimize başlıyoruz. Evet, doğduğumuz andan itibaren bazı haklara sahip oluruz. Beslenme, barınma, giyinme, eğitim, sağlıklı bir çevrede yaşama ve oyun oynama çocukların en temel ihtiyaçlarıdır. Bunlar aynı zamanda birer haktır. Çocukların bu haklarından yararlanabilmeleri genellikle büyüklerin yardımıyla mümkün olabilmektedir. Çocuk hakları, Çocuk Hakları Sözleşmesi ile belirlenmiştir çocuklar. Çocuk Hakları Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda çocuk haklarına dair sözleşmeyi kabul etmiştir. Bu sözleşmeye göre, yani yapılan bu sözleşmeye göre on sekiz yaşına kadar her insan çocuk olarak kabul edilir. Irk, dil, din, cins ayrımı yapılmaksızın her çocuk aynı haklardan, yani bu sözleşmedeki haklardan yararlanmalıdır. Türkiye, yani ülkemiz çocuk haklarına dair bu sözleşmeyi bin dokuz yüz doksan yılında imzalamıştır. Şimdi bu sözleşmede yazan çocuk hakları neler? Onlara değineceğiz. Evet, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her çocuk ilk olarak yaşama ve sağlıklı bir biçimde büyüme hakkına sahiptir çocuklar. Sevgi, ilgi görme ve saygı duyulma, okula gitme, eğitim alma, dengeli ve düzenli beslenme, sağlık hizmetlerinden yararlanma, bir isme ve vatandaşlığa sahip olma, ailesiyle birlikte yaşama ve onlar tarafından bakılma, oyun oynama ve eğlenme, çalıştırılmama, düşüncelerini özgürce söyleme, şiddet, istismar ve ihmalden korunma hakkına sahiptir. Evet çocuklar, bu hakların hepsine ırk, dil, din, herhangi bir ayrım yapılmaksızın, soy ayrımı yapılmaksızın her çocuk bu haklardan yararlanmalıdır. Ve tekrar söylüyoruz, on sekiz yaşına kadar her insan çocuktur. Evet çocuklar, diğer bir konumuz sorumluluklarımız. Haklarımızdan sonra sorumluluklarımız konusuna değiniyoruz. Sorumluluklarımız nelerdir? Kişinin kendi davranışlarının sonuçlarını, yani yaptığımız davranışların sonuçlarını veya kendi üzerimize düşen görevleri üstlenmemize sorumluluk denir.
Her insanın yaşına göre farklı sorumlulukları vardır. Yani çocukken farklı sorumluluklar üstleniyoruz, gençken farklı sorumluluklar, yetişkin olduğumuzda farklı sorumluluklar, yaşlıyken farklı sorumluluklarımız vardır çocuklar. Sorumluluklarımızı biz, ailedeki sorumluluklarımız şu anda tabii ki çocuk olarak ailedeki sorumluluklarımız, okuldaki sorumluluklarımız ve kendimize karşı olan sorumluluklarımız olarak sınıflandırabiliriz. Şu an çocuk olarak uymam, yapmamız gereken e, sorumluluklar bunlar bizim. Ailedeki sorumluluklarımız neler? Odamızı toplamak, ev işlerinde annemize babamıza yardımcı olmak, yine yemek yaparken, işte sofra hazırlarken onlara yardım etmek, kardeşlerimizle iyi geçinmek ve aile büyüklerimize saygılı davranmak bizim ailemize uymamız gereken sorumluluklardır. Okuldaki sorumluluklarımız nelerdir? İlk olarak okul kurallarına uymak, sınıfımızı temiz tutmak, okul eşyalarımızı korumak, arkadaşlarımıza iyi davranmak ve öğretmenlere saygılı davranmak da okulda uymamız gereken kurallardır. Sorumluluklardır çocuklar. Bir de kendimize karşı sorumluluklarımız var. Kendimize, yani bedenimize, ruhumuza karşı olan sorumluluklarımız neler? Birincisi, kişisel temizliğimize ödev, özen göstermeliyiz. Düzenli olarak banyomuzu yapmalıyız, saçlarımızı taramalıyız, tırnaklarımızı kesmeliyiz. Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Egzersiz yapmalıyız. Zamanında uyuyup zamanında uyanmalıyız ve ödevlerimizi de düzenli olarak yapmalıyız. Bunlar bizim kendimize karşı olan sorumluluklarımızdır. Evet, sorumluluklarımızdan sonra diğer bir konumuz <clears throat> eğitsel ve sosyal kulüpler. Bu eğitsel ve sosyal kulüp, kulüpler nerelerde kuruluyor çocuklar? Okullarda. Evet. Okullarda öğrencilerin ders dışında da çalışma yapabilecekleri pek çok kulüp kurulmuştur. Öğrencilerin, kulüpler ne işe yarar bakın çocuklar. Öğrencilerin kendilerini tanıma ve yeteneklerini geliştirmeleri amacıyla kurulmuş olan bu kulüplere eğitsel ve sosyal kulüpler denir. Bu eğitsel ve sosyal kulüpler dışında çocuklar, ortak ilgi ve yeteneğe sahip öğrenciler bir araya gelerek grup oluştura, topluluklar oluşturabilirler. Örneğin karikatür yapmayı sevenler, işte karikatür sevenler topluluğu, kodlama yeteneği olanlar kodlama ve teknoloji topluluğu, işte kitap okumayı sevenler kitap okumayı sevenler topluluğu diye gruplar, topluluklar oluşturabilirler.
Peki okulumuzda en çok kurulan eğitsel ve sosyal kulüpler nelerdir? Bazılarını yazdım. Okulumuzda en çok kurulan kulüpler spor kulübü, resim kulübü, müzik kulübü, halk oyunları kulübü, satranç kulübü, kütüphanecilik kulübü, çevre koruma kulübü ve gezi kulübü okullarımızda kurulan kulüplerden bazılarıdır. Evet çocuklar, ünitemizin, etkin vatandaşlık ünitemizin son teması, son konusu özgürlük ve bağımsızlık. Biliyorsunuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ile özgürlük ve bağımsızlığımıza ilk adımı atmış bulunuyoruz. Biz de bu sene yirmi üç Nisan iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının, yani özgürlüğümüze, bağımsızlığımızı attığımız ilk adımın yüzüncü yılını evlerimizden büyük bir coşkuyla kutlamaya hazırlanıyoruz. Evet, özgürlük ve bağımsızlık nedir? Her türlü dış etkiden bağımsız olarak insanın kendi iradesine, kendi düşüncesine dayanarak karar vermesine özgürlük denir. Evet, kimse bizim irademize ve düşüncemize karışamaz çocuklar. Karışılmama durumuna biz özgürlük diyoruz. Tabii ki biz özgürüz diye her istediğimizi yapacağız anlamına gelmiyor. Uymamız gereken kurallar yasalarla zaten belirlenmiş çocuklar. Bir milletin veya devletin kendi vatandaşları tarafından başka herhangi bir devletin eski etkisi altına kalmadan yönetilebilmesine ise bağımsızlık denir. Yani bir ülke başka devletlerin etkisi altında kalmadan yönetilebiliyorsa o ülke, o devlet bağımsızdır. Tıpkı bizim devletimiz gibi. Bizim ülkemizin bağımsızlık sembolleri İstiklal Marşımız ve bayrağımızdır. Yani Türk bayrağıdır. Bağımsızlığını kaybetmiş bir ülkede bireyler özgür değildir. Bireylerin her alanda yaşamları kısıtlanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir sözünden özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza vermiş olduğu önemi rahatlıkla anlayabiliyoruz. Evet, İstiklal Marşımız, yani bir devletin milli marşının olması ve bayrağının olması o devletin bağımsız bir devlet olduğunu gösterir. Yine yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisimiz.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin çocuklar bağımsızlık mücadelesi nasıl başladı? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz Milli Mücadelemiz ünitesinden, birinci üniteden. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuz birçok devlet tarafından işgal edilmeye başlamıştı. İşte o yıllarda Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesi Gazi Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla başlamıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide, yani Kurtuluş Savaşı başladıktan bir yıl sonra, yurdun her bölgesinden gelen millet temsilcileri ile Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Türk milletinin iradesi, kararı ve sesi, onun tek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığı ile bütün dünyaya duyurulmuştur. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, üç yıl sonra Kurtuluş Savaşı'nın zaferle kazanılmasından sonra Cumhuriyet'in ilanı ile ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet olarak ilan edilmiştir. Evet, bir meclis açılış fotoğrafı görüyoruz çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi kalabalık bir topluluk önünde açılmıştır meclisimiz. Milli egemenlik, bağımsızlık, ülkede tam ve yasal olarak tüm egemenliğin halka ait olduğunu ifade etmektedir. Bir ülkenin bağımsızlığını koruyabilmesi ve devam ettirebilmesi için o devletin vatandaşı olan halkın devletine, milli değerlerine sahip çıkması, bunları koruması ve kollaması gerekmektedir. Devletinin kalkınması için örnek bir vatandaş, bilim ışığında ülkesini kalkındıracak işler yapmak için çabalamalıdır. Geleceğimiz olan çocuklar, yani sizler ülkemiz için çok önemlisiniz. Bunun içindir ki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilmiştir. Ve bizler de yirmi üç Nisan gününü her yıl Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak törenlerle kutluyoruz. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlığa verdiği önemi belirten bir sözü.
Tam bağımsızlık elbette siyasi, mali, ekonomik, adli, askeri, kültürel ve benzeri her konuda tam bağımsızlık ve tam serbestlik demektir. Bu saydıklarımın herhangi birinde bağımsızlıktan mahrumiyet, millet ve memleketin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlığından mahrumiyet demektir. Evet çocuklar, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. on beş Temmuz iki bin on altı günü ülkemiz hain bir saldırı ile karşı karşıya geldi. Ülkemizin kurumlarına sızmış terör örgütü üyeleri milletimize ait uçak, helikopter ve tanklarla yine milletimize ateş açarak devleti ve hükümeti ele geçirmeyi amaçlayan bir darbe kalkışmasında bulundular. Hiçbir zaman özgürlüğünden ve bağımsızlığından vazgeçmeyen milletimiz, hainlerin ateşlerine ve bombalarına rağmen ülkesine sahip çıkarak darbe teşebbüsünü ortadan kaldırmıştır. Ve on beş Temmuz iki bin on altı tarihe Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak geçmiştir. Evet çocuklar, videoları mutlaka iki kez izleyin. Hepinize iyi günler diliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Hoşça kalın.